Merhabalar. 7 Ağustos 2022 saat 03.17'de Ay Merkür ile kare açı yapıyor. İlişkilerde kritik saatlere işarettir bu. Hisler ve duygular mantığın esiri olacağından konuşmalar sert bir hal alabilir. Problemleriniz olan kişiyle bu saatlerde konuşmazsanız daha iyi olur. Konuşursanız işleri daha terse götürebilirsiniz. Aynı şekilde sizinle sorunu olan kişiler de kırıcı bir dille karşınıza çıkabilirler. Gecenin bu saatinde en iyisi yatın, uyuyun. Yapmanız gereken konuşmalar varsa da bunu sabaha bırakın. Sabaha beklemekten bir zarar gelmeyecektir. Saat 10.12'de Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Şanslı birkaç saat yakaladığınız, ertelediğiniz konuşmaları yapmak için bu saatleri artık kullanabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlarla dostça ilişkiler içinde olacağınız bu saatlerde onlara ayna olabilirsiniz. Başkalarına yapacağınız yardımı aslında kendinize yaptığınızı görebilirsiniz. Hayatın farklı yönlerine eğilebilir. Yaşamın gerçeklerini araştırmaya ilgi duyabilirsiniz. Bedensel ve duygusal tecrübeler yaşayabilirsiniz. Saat 19.31'de Venüs Neptün ile üçgen açı yapıyor olacak. İyicil gezegenlerin bu su grubu üçgen açısı kendinizi romantik hissedeceğiniz, hayallere kapılacağınızı gösteriyor. Alışılmadık aşklar yaşanması mümkün bu saatlerde. Bu açı ruhsal çalışmalar yapmak için de uygun bir açıdır. Dua, meditasyon, şifa çalışmaları için bugünü kullanabilirsiniz. Saat 22.25'te Mars Satürn ile kare açı yapıyor olacak. Bu birkaç gün de zorbalığa maruz kalmak, zorbalık etmek ya da şiddet ve öfke problemleriyle karşılaşmanız mümkün. Hareket enerjiniz kısıtlanmasına, cesaretinizin kırılmasına, girişkenliğinizin engellenmesine ve fiziksel olarak da yaralanmanıza sebep olacak olaylar yaşayabilirsiniz. Bu kadar negatif etki varken de bu saatlerde dışarıda olmak yerine evde olmayı tercih ederseniz daha iyi olur sizin açınızdan diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.